Merhaba arkadaşlar, ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte astronotlar uzayda nasıl yaşar onu konuşacağız. Astronotlar zaman zaman uluslararası uzay istasyonu araştırmalar yapmaya giderler. Uzayda yer çekimi olmadığı için dünyadaki gibi hareket edemezler. Yemek yemek çok zordur. Bu yüzden kırıntı dökmeyecek yiyecekler getirirler. Su, meyve suyu ve çorbalarını kapalı kutu ve poşetlerden pipetle içerler. Uyumak için uyku kabinlerine girerler ve kendilerini duvara kemerlerle bağlarlar. Kemerlerle bağlamazlarsa kolları böyle havaya kalkar. Dünyaya geri döndüklerinde yürüyebilmek için günde iki buçuk saat spor yaparlar. Böylece kasları zayıflamaz. Tabii ki de bizim tuvaletlerimiz yaptığımız gibi tuvalet yapmazlar. Katılar aynı, sıvılar aynı. Sıvılarını yaptıktan sonra arıtmadan geçip onu tekrar su diye kullanırlar. İstasyon dışına çıkarken özel kıyafetlerini giyerler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.